Ege Masterlar Ligi Federasyonu ikinci haftasında İzmirspor
Allah gönlünüze göre versin. Şimdi şöyle döneceğiz. Ege Masterlar burada olduğu için.
İzmirspor Ege Üniversitesi e, Sağlık Gücüne konuk oluyor. Evet, hakem yan hakemlerden işaretini aldı ve başlama duruş düdüğüyle maç başladı. Evet, Halil Mehmet kırmızı kart gördü. Oyunun ikinci yarısı. Hakem dışarı çıkmasını istiyor. İzmirspor faul atışını kullanıyor. Ege Üniversitesi Sağlık Gücü artık on kişi. Halil Mehmet dışarıda. Evet, atışı verdi hakem. Kullandı ve gol. Ve gol. Gol. Gol Bülent, şey, İbo. Gol İbo. Durum iki iki. Evet, biraz önceki vuruşunda Mehmet Zengin top üstten alta çıkmıştı. Evet, Yılmaz kırmızı kart gördü. Hakeme konuştuğu için. Sürekli itirazları vardı. Şimdi kırmızı kart gördü. Hakem hakemleri yanına çağırdı. Evet, hakem maçı tatil ediyor.
İşe göre nasıl oynarsın?
Tatmin edemeyiz. Böyle bir karar mı olur ya? Şey yok ki burada kart gösteriyor. Ayıp ya.
Evet, sıkıntı devam ediyor.
Onlar egolarını tatmin etmek için geliyorlar.
Evet, Yılmaz.
Ne var? Hiçbir şey yok sahada. Niye sarı kart Bırak adam çıktı zaten. Ne var yani? Ne var şu pozisyonda sarı kartlık pozisyon? Adam böyle insanlar böyle masterlerde olmaz kardeşim. Olmaz.
Adam itiraz ediyor.
Adam benim ufak pozisyonda kart gösteriyor. kırk yaş üzeri insan bunlar. Biraz müsamaha göster ya. Ali tamam gel buraya. Biraz müsamaha göster ya. Bu nedir ya? Her pozisyonda sarı kart. Her pozisyonda sarı kart. kırk yaş üzeri bunlar ya. Bunlar on sekiz yaşında değil ki.
Olay gören hakem ya.
on sekiz yaşındaki insan gibi davranın. Git on sekizlik maçları yönet.
Hadi gel gel böyle gel gel.
Lan bu nedir ya? Adam on sekiz kaldırıyor sarı kart. Konuşuyor sarı kart. Git o zaman başka yerde tatmin et kendini ya.
Olay yok, maçı bırakıyor adam ya. Var mı böyle bir kural?
Ne var adam hocam dedi avantaj kullan dedi ya. Ne dedi ki?
Bir konuşun Murat.
Evet. Hakem maçı tatil ettikten sonra tekrar saha içine geldi ve maçı başlattı. Kaldığı yerden. Evet. Hakem atışı verdi. Kale içine ötülen top. Vuruş. Evet. Korner atışı İzmirspor içeri doğru kullandı. Defans çıkarttı. Mehmet Zengin topu kaptırdı. Tekrar kendisine geldi.
Hadi! Hadi be Barış! Ya hey! Engin! Fatih! Tamam kalsın. Evet götür götür! Götür! Gel gel gel! Götür! Gir Fatih, gir Fatih!
Sağ taraftan hata gelişi İzmirspor Masterlerin. İçeriye orta. Son anda gol. Gol. Engin.
Ya Engin ya.
Engin.
Engin.
Engin! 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 Engin!
Gel gel tamam be.
Engin! Engin!
Evet, golden sonra Engin kaleciye söylediği bir şey için kırmızı kart. Hem kaleci hem Engin kırmızı kart gördü. Yasin hızla kaleye akıyor. Kaleci topu çıkarttı ve gol. İbrahim.
İzmirspor Master yürüye yürüye geliyor. Yürüye yürüye golünü atıyor. Sağlık Gücü maçı bıraktı. Hakem de bu arada maçı bitirdi. İzmirspor altı, Ege Mersin Sağlık Gücü iki. Maç bitti. İkinci haftanın ilk maçıydı.